Herkese merhaba, ben Doktor Fatih Kemal. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ofisimizde çekimler için kullanacağımız hem arka planda bir aksesuar hem de aydınlatma işi görecek bir lambader üretimi yapacağız. Benim çok yakın bir arkadaşım, dostum var. Aydınlatma işiyle uğraşıyor ve üretim yapıyor aynı zamanda. Şimdi onun üretim yerine gideceğiz ve lambaderimizi kendimiz üreteceğiz, kendimiz yapacağız, alacağız, ofisimizde güzel güzel kullanacağız. Şimdi çok az bir mesafe kaldı ulaşmamıza. Ulaştığımızda orada görüşürüz. Şimdi Raymos Elektriğe geldik. Arkadaşım Kenan'ın yanına gideceğiz. Hadi bakalım, gidelim. Canıtım bak burası hal, öyle arabalar çıkar falan, dikkat et. Alışkın değilsin sen. Vay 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 vay.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de bomba gibiyim.
Biz de bekliyoruz, gözümüz yollarda kaldı.
Hazır mıyız?
Hazırız, hazırız.
Çekim için.
Full hazırız.
Hadi süper, o zaman başlayalım.
Aynen, hadi başlayalım.
O zaman bir kahve içip öyle başlayalım.
Aynen öyle, hadi.
Tamam. Evet Jonathan, bugün Raymos Elektrik'teyiz. Bugün ofisimizde kullanmak için bir lambader yapacağız.
İnşallah.
Ben Kenan'a söyledim, o da hay hay dedi.
Her şey hazır.
Başımın üzerinde yerim var dedi.
Tabii her zaman, her zaman.
Biz zaten eski dostum. Her zaman bizi ağırlar burada, yedirir, içirir.
Ne demek?
Cebimiz boş göndermez. <laughs> Elimiz pardon.
Her zaman, <laughs> her zaman, her zaman.
Cebimiz değil var. Elimiz boş göndermez.
Başımızın üstü yerin var. Tamam.
Evet Kenan, şimdi seni biraz izleyicilerimize tanıtalım.
Tabii ki Kenan Bayhan ben. Tanıyorsun zaten.
Ben tanıyorum.
15 yıldır bu işle uğraşıyoruz. Yani aydınlatma sektörü, elektrik sektörü.
Evet.
Mersin'de ve Doğu illerinde aktif çalışıyoruz.
Sen aynı zamanda üretim de yapıyorsun.
Tabii ki. Üretim, proje, tasarım, son zamanlarda biliyorsun mimari çalışmalarla ofis, ev, yeni yani sıfır temelden çatıya her şeyi yapıyoruz yani.
Evet. Süpersin. Bu arada benim hem evimi hem ofisimin mimarisi, iç dizaynını ve aydınlatmasını hep Kenan yapmıştır.
Aynen öyle. Aynen doğrudur.
Mersin'de gideceğiniz tek adres.
Mimarımızla beraber. Teşekkür ederim. Sağ olun. Başlayalım mı?
O zaman vakit kaybetmeden bir an önce lambaderimizi yapmaya başlıyoruz.
Aynen öyle. Ustalarını göreceğiz.
Tamam?
Aynen öyle. Hadi başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet Kenan, ben bu konuda daha önce deneyimlerim oldu.
Tabii ki başla. Kesinlikle bir iki tane olayımız var.
Aynen. Hem
Bu daha basiti.
evin telefon tesisatlarını bozmak gibi, elektrik tesisatında kısa devre yaptırmak gibi bu sefer yapacağız inşallah.
Aynen öyle. Aynen aynen. Birkaç tane denemem var. Ama bu sefer becereceğine inanıyorum. Kesinlikle.
Bomba gibi.
Ben sana inanıyorum. Bazı ürünleri biz kendimiz yani kafamızdan
Üret.
Dizayn ediyorsunuz.
Tabii ki.
YouTube'da video çekenlerin hepsinin ihtiyacı olan şeyler bunlar.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Aydınlatma var ama bir de aksesuar olarak güzellik.
Aksesuar olarak tabii.
O arka plandaki ışıklar görüntüyü bir kat daha sinematik ve kaliteli gösteriyor.
Abajur, lambader gibi tabii ki. Kesinlikle, kesinlikle. Tabii ayrıyetten de yani tasarruf yönünden de ışık olarak yani evlerde kullanılan ışıkların tasarrufu daha fazla LED olduğu için aydınlatması da yani loş bir ışık alabiliyorsun.
Tabii LED aydınlatma artık. Hadi bakalım o zaman başlayalım.
Hadi bakalım başlıyoruz. Biz bunun iç aksamlarını hazırladık sen fazla uğraşma diye.
Tamam. Biraz fazla bozmadınız inşallah beni uğraştırmak için.
Yo
<laughs>
biz senin için biraz bunu kolaylaştırdık tabii ki.
Tuzaklar koyduk.
Ayrı tuzak falan bakalım nerede bulacaksın.
<laughs>
Bunun ilk önce ayağını takmakla başlayacaksın. Bu kablolar içe gelecek çünkü buradan driver'la destekleyeceksin LED olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
Bu driver 220 gelen 220'yi 12 Watt'a düşürür.
Hı hı.
Birinci aparatımız şuraya gelir Fatih. Şunu sen takacaksın tabii ki.
Hı hı.
Yani her şeyi devletten beklememek lazım.
Tabii, aynen öyle.
Onu oraya monte edeceksin.
Bunu şimdi böyle
O vida tam ortasına gelecek çünkü tepsiyi de saracak o vida.
aynen.
Şimdi somununu çıkar.
Bunu mu çıkarıyoruz?
Aynen. Somununu çıkar.
Ama kendisi de çıktı bu sefer.
Şimdi ver bana onu.
Evet. Somunu biraz bak, ilk tuzağımız.
Kes onu, kes.
<laughs> Kestik.
Zafer. <laughs> Ben de diyorum ha bak küçük bir sürtüşme var.
Küçük bir dokunuşla.
Aynen öyle.
Bunu şimdi ben buraya monte ediyorum. Şöyle. Evet.
Aynen de öyle.
Tamamdır.
Şimdi kaldı bu parçayı.
Bu da diğerine mi?
Aynen diğerini.
Bu biraz daha büyük sanki ona göre.
Bunun altında kablo geçişi olacağı için o biraz daha farklı bir parça olacak.
He, anladım. Biraz daha farklı.
Şimdi tepsimizi bağlıyoruz bunu. Ondan sonra ikinci kablonu geçir oradan.
İkinci kabloyu da buradan geçirdik miydi?
Şimdi ben sana şöyle yardımcı olayım.
Aynen.
Şimdi ilk şeyi bu.
Hı. Tamamdır.
Şimdi biraz önceki somunu orada tepsiyi sabitlemek için kullanacağız.
Tekrardan sabit.
Ötekisi için. Aynen öyle.
Hı hı. Çek Jonathan çek. Bak.
Elinde yapılmış bu işi.
Yani işte biliyorsun tornavida çekiç bizim işimiz.
Aynen aynen. Onu sıktın iyice. Şimdi bu parçayı takacaksın.
Sıktık. Bu parça da şöyle olacak galiba.
Aynen öyle. Onu kablosunu aradan çıkaracaksın yalnız. Tabii çünkü alt kısmı da kapağı oturtmak için kullanacaksın.
Anladım. Şöyle.
Aynen de öyle.
Çevirirken kabloya bir şey olmaz değil mi?
Hı? Yok. Döndür.
Sanki bayağı oldu gibi ya Kenan.
Oldu oldu. Tabii tabii. Tamam.
Tamam, güzel.
Şunu da ötekini de birazcık sıkıştır.
Biraz sıkalım.
Aynen. Boşluğunu almak için. İkinci işlemin de bitmiş oldu. Şimdi buna driver takacağız.
Geri kalanı da siyaha bağlayacaksın. Kahverengi artı olduğu için ona bağlıyorsun.
Tamam, kahverengi kahverengiye bağladık.
Mavi de siyaha geliyor.
Mavi de siyah geliyor.
Mavi de siyaha geliyor.
O zaman onu da bağlayalım şöyle. Maşallah kerpeten gibi parmaklarım. Evet.
Şimdi o işlem bitti. O işlem bittikten sonra şimdi şu uçların bantlama yerine şu klipsleri kullanacağız. Bu böyle.
Hı hı.
Sıkacağım böyle. Onu da taktın.
Hı hı.
Ondan sonra bir daha sıkıştıracaksın.
Evet, şöyle yapalım.
Şimdi içine girecek onun.
Girdi şöyle.
Aynen. Onu da sıkıştırıyorsun. Kablo biraz daha gelebilir Fatih.
Şöyle mi? Heh.
Aha. Sıkıştırıyorsun.
Evet.
Tamam. İşin LED kısmı bitti.
Bitti.
Aynen. Şimdi buna enerji lazım.
Evet. Hadi bakalım.
Şimdi bunu aynen.
Bu aynı zamanda şey mi yapıyor? Artırıp azaltıyor mu yoksa yok?
Yok, bu sadece aç kapat.
Şey, ha, tamam, iyi, bu iyiymiş.
Ayakla yapılacak iş. Şimdi herhangi şu deliklerden birinden ona giriş yapman lazım tepsinin içine.
Şuradan mı?
Aynen.
İkisini de aynı delikten mi girdireceğim?
Aynen, ikisi aynı delikten girecek.
Tabii öyle olacak. Anında girdi.
Biraz daha geleceksin oradan.
Tamam. Evet.
Şu klipsi takacaksın kablonun geri kaçmaması için.
Geri şuradan girdiriyorum.
Aynen. Ne olmuş oldu? Bu sefer kablonun geri çıkmasını engelliyor.
Evet.
Şimdi bağlantıya sıra geldi. Bağlantı için de tekrar aynı renkleri mavi maviye, kahverengi kahverengine.
Evet. Bunlar iyi mi böyle bu şekilde?
Uçları biraz daha açabilirsin.
Şöyle mi açayım?
Yani böyle tutup az çekebilirsin.
Şöyle yapalım.
Aynen öyle.
Vay be.
Tamam. Yapabileceksin. İnanıyorum. Tamam. Şimdi söylediğim gibi tekrar <clears throat> mavi maviye, kahverengi kahverengiye.
Mavi maviye. Şimdi bunların da kapaklı.
Klipslerini tabii klips takacağız ona. Aynen ötekinin şekli aynı.
Bunları bu şekilde yapıyoruz.
Takıyoruz.
Gerçi burada yapılmışı.
<laughs>
<laughs>
Yeter.
Evet, bir tane daha ver.
Bunu da takıyorsun.
Evet, şöyle yapalım. Evet.
Şimdi işlemimiz bu. Yani şu anda yanmaya hazır.
Evet, bağlantımızı yaptık.
Bağlantımızı yaptık. Şimdi bunu içine bırakıp kapağını takacağız buraya.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle gelecek bu.
Evet. Evet, artık sona doğru yaklaşıyoruz.
Şimdi artık sona doğru geldik.
Son vidamızı atıyoruz.
Sıkıştırıyoruz.
Sıkıştır. Evet, biraz da şuradan şey yapalım ki sıkıntı olmasın.
Aynen öyle.
Çok da çevirmeyelim.
Aynen.
<laughs> İçi dönüyor mu ne?
<laughs>
<laughs>
Yok. <laughs>
<laughs>
Yere bırakıyoruz. Çünkü bu işlemi sen böyle ayakta yapacaksın.
Evet.
Şu şekilde.
Fitillerimiz burada.
Aynen. Şimdi onu şu dipten başlayacaksın. Çünkü üstte zaten şapkaları var. Dibinden
Evet.
başlayıp öre öre gelecek.
Aynı herhalde iki ucu da değil mi?
Fark etmez.
Bu kapı fitili yapmak gibi bir şey.
Aynen aynen.
Bir de bunun şimdi başı var.
Şimdi tabii ki şurasına. Aynen öyle.
Şöyle yaptık mıydı?
Kapat. Aynen.
Evet. Şu şekilde.
İşlemimiz bu. Görsel önemli bu gibi ürünlerde.
Evet. Aynen.
Çünkü dekor olduğu için
Evet. İşi yaptığın işi düzgün yapacaksın arkadaş.
tabii ki. Doktorlukta gösterdiğin başarıyı aydınlatmada, başka bir sektörde de başarını kanıtlamış oldun.
Evet. Evet. Oldu mu?
İşlem bu.
Olay bu. Haydi bakalım.
Şimdi bunu denemekte.
Şimdi şuraya gidelim.
Aynen.
Alalım.
Şimdi alalım ürünümüzü.
Aynen.
Buyurun.
Şöyle alalım. Bakalım.
Fırından yeni çıktı.
Evet, şimdi bu ayakla basılıyor değil mi?
Aynen. Ayakla.
Basıyoruz. Çalışmıyor. <laughs>
Şuna elektrik geliyor değil mi? Yaktık ama şu tıpayı takınca lehimim kopardı acaba.
Evet, şimdi ışığımızı sahneye çıkarabiliriz.
Aynen öyle. Şimdi
Önce fişimize takalım dikkatli bir şekilde.
fişimizi takıyoruz. Şimdi
Basıyoruz. Evet.
ortaya şöyle şık bir şey çıkıyor.
Olay bu işte. Aynen. Arka karanlık oluyor.
Aynen.
Biz onu kendimize göre böyle ayarlıyoruz.
Tabii sen ayarlayabiliyorsun.
Ne kadar estetik, kuğu gibi değil mi? Kuğu gibi duruyor.
Yani eline sağlık, senin elindeymiş.
Jonathan, bak burada bir şey buldum.
Gerçekten çok güzel oldu.
Evet.
Evet.
Bundan sonraki, evet şunda.
Şu anda başka bir görev için.
<laughs> Hadi şimdi bunu <laughs> yapıyoruz.
Şimdi bir dahaki videomda bunu yapacağız.
Evet, şimdi bu YouTuber'ların bu vlogger ışıkları.
Aynen.
Bir sonraki programımızda da bunun nasıl yapılacağını komple her şeyini yapacağız.
Kesinlikle. Ama komple yapacaksın tek başına. Ben karışmayacağım.
Evet.
Bütün iş sende.
Anlattıktan sonra artık herkes parçalar alıp evde de yapabilecek değil mi?
Tabii tabii yapılabilir. Basit bir şey.
Tamam. Okey. Bizi ağırladığın için burada çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bu arada senin sosyal medya adreslerin de var.
Aynen. Raymos Aydınlatma.
Instagram'da,
Tabii tabii. Facebook'ta, Instagram'da aynen.
Facebook'ta. Oradan da herkes sana ulaşabilirler. Bizim videomuzu izleyip senin ofisine gelenlere özel Fatih Kemal Doğan indirimi yapalım mı?
Kesinlikle. %10 senin için ekstra bir indirim yapacağız.
Tamam. Ama bakacaksın, videomu izlemişler mi, izlemişler mi?
Kesinlikle. Yani onun bir ekran görüntüsüyle gelmeleri lazım.
Ona bakacaksın. <laughs> Onu kontrol edeceksin.
<laughs> Aynen aynen.
Eğer bu videoyu izlediyseniz Raymos Elektrik'te size özel indirimler var.
Kesinlikle bekleriz. Aynen %10 ekstra etiketten indirim yapacağız.
Ekstra etiketten indirim yapıyoruz.
Aynen öyle.
O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Evet Jonathan, Lambaderimizi yaptık. Gayet güzel bir şekilde lambaderimizi teslim aldık. Ofisimize gidiyoruz. İlk videomuzda kullanacağız inşallah. Bizim için çok böyle aksesuar olarak, aydınlatma olarak işimizi görecek bir şey oldu. Bizi takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler.